Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ın 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 3. bölümde kalmıştık biliyorsunuz. 3. bölümdeyiz arkadaşlar. Ne olacak? Bugün arkadaşlar sizlerle beraber dediğim gibi bakalım. En son gençler mağara evimizi yapıyorduk gençler. Mağara evimizdeydik. Bakalım dostlarım ne olacak? Evet, şu anda geldik abi. Oo, gece olmuş bu arada. Dostlarım. Şimdi bak çok tehlikeli. Arkadaşlar ben şimdi yatak yerine gidebilir miyim ki? Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ananı avradını cadı. Evet arkadaşlar şöyle abi sandık yerini bulamıyorum ya. Buldum. Tamam. Abi bu arada çok acıkmışım ha. Öldük. Dostlarım yapacak bir şey yok. Öldük zaten, mecbur da ölmemiz gerekiyordu. Hayır, hayır cadı, hayır, hayır. Abi yapma ya. Gençler işte böyle ölüp ölüp şey yaptığımda acayip sinirleniyorum ya.
Sabah oldu. Şu envanterime bir yatağımı alayım. Gençler sandıkta dediğim gibi malzemelerimiz yok. Ben nerede ölmüştüm bu arada? Oo, biraz kasmaya başladı. Kasmaya başladı. Benim öldüğüm yer neresi? Evet dostlar. Oh be. Evet arkadaşlar, dediğim gibi arkadaşlar gerçekten çok zor durumda kaldım. Zaten siz de görüyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar bugün sizlerle beraber efsanevi bir serimiz var. Bugün gençler ben onu nereye yapmıştım onu bile unuttum arkadaşlar. Şu anda o şeyden derken abi biraz aynen hatırladım yerimi. Yerimize gidelim. <clears throat> Normalde gençler bölüm 3'ü aynen abi yerimizde gördüm. Çok güzel. Dediğim gibi gençler evimizin içi herhalde aydınlık da. Aydınlık değil mi gençler? Şuraya atalım o zaman. Gençler şimdi Bismillah diyelim, büyütmeye başlayalım. Abi balta da tam kırılacak zamanı buldu ya. Vallahi arkadaşlar tam baltada kırılacak zamanı buldu. Neyse gençler bir tane crafting table yapacağız mecbur. Koy abi şuraya. Bir dakika. Şuradan şöyle 3 tane yapalım gençler şundan. Evet. Dediğim mecbur böyle kıracağız. Bölüm bölüm. Gençler herhalde burayı daha şey yaparım gibime geliyor. Yani hemen bitmez gençler. Yani diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar burayı daha kazacağız da edeceğiz de, yani çok işimiz var. 1, 2, 3, 4. Zaten gençler 4 4 genişleteceğim böyle yanlardan. Çok güzel. Şimdi gençler şuralara Gençler ben bir buraları kazayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, ben böyle burayı biraz kazdım, görmüş oldunuz. Biraz genişlettim. Gerçekten güzel oldu. Şimdi arkadaşlar şunu alıyoruz. Şunu alalım. Şimdi gençler şunu en köşeye bir koyalım. Yatağımız arkadaşlar. Yatağımızı da şöyle koyalım. Gençler hemen bir tane acilen kapı yapmam lazım. Crafting table nerede arkadaşlar? Hemen acilen bir tane şuraya bir kapı yapalım. Şöyle arkadaşlar. Evet. Dostlarım çok güzel bir şekilde kapımızı da yaptık. Üçüncü bölümdeyiz arkadaşlar. Gerçekten o kömür mü lan bunlar? Alalım. Gençler şuna bakar mısın? Kömür cennetindeyiz arkadaşlar. Evet dostlarım. Şimdi çatıyı da böyle kapatalım. Evet. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi şuraya bir tane şöyle bir fırın yapalım arkadaşlar. Ben şimdi ayarlıyorum. Ondan sonra arkadaşlar crafting table'a basalım. Şuradan şöyle 3 tane sandık yapabiliyoruz. 3 tane sandık. Şöyle 2, şöyle 1. <clears throat> Evet arkadaşlar çok güzel. Şimdi şeyi nasıl yapıyorduk biz ya? Şu kamp ateşi var ya arkadaşlar. Bir dakika bir bakalım. Kömür var, sadece odun yok gençler. Odun lazım. Şuraya malzemelerimizi bir koyalım. Bu arada bayağı bir malzememiz var. Gençler bayağı bir malzememiz var. Şunu da koy. Kapıyı da koy. Kömürü de koyalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi görmüş olduğunuz gibi evimizin dekorasyonunu falan her şeyini yaptık. Şimdi gençler ben biraz gideyim bir odun toplayayım diyeceğim de inşallah görmüş olduğunuz gibi zaten yani daha tehlike. Oo, iskelet falan hayırdır oğlum ya, ne geziyorsunuz burada? Odun toplayabilir miyiz ki? Abi benim hiç etim falan da yok, acıktık ha. Bayağı acıktık. Oha oha. Gel lan buraya, gel gel gel. Gel buraya, gel buraya.
Evet. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi <clears throat> odun arayacağız. Odun yok. Ne yapacağız bilmiyorum. Odun, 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 odun abi. Hiç mi ağaç yok? Kaybolmak istemiyorum ya. Abi şaka mısın ya? Büyük büyük map'te ağaç yok. Hadi kardeşim hadi. Ben şey yapma. Neyse arkadaşlar, hiç yoktan 4 tane bulduk. Bunları şimdi bloğa çevirelim. Gençler hemen evimize gidelim hızlıca. Böyle yumurtayı da alalım. Şuradan bir iki de tavuk mu öldürsek gençler, etimiz yok. Kusura bakma, sen öldürmek zorundaydım. Çünkü etim yok. Acayip acıkıyorum ya. Gençler bir ara avlanacağız mecbur. Bu arada akşam mı oldu? Evet arkadaşlar, böyle envanterimde bir sürü malzeme oldu. Öyle gidelim arkadaşlar. Umarım evimizin yolunu bulabiliriz. Evimizin yolunu bulursak güzel olur. Bulamazsak kötü olur. Cadı tamam gençler, evimiz doğru yolda ama işte iskeletor var. Şu iskeletora yakalanmadan şöyle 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 tepeden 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 tepeden, çok güzel. Şöyle gençler, şu tepeden çıkarsak gençler hiçbir sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Gençler dediğim gibi evimizin içinde videomuzu kapatalım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Biraz kazdık, evimizi tamamladık arkadaşlar. Şimdi etimizi yiyelim. Abi öleceğiz ya. Oha. Neyse arkadaşlar, et falan hiçbir şey kalmadı. Bari şunları yiyelim. Ne yapalım arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi videomuzun sonuna geldik. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Şöyle iki tane de sandığımı yanlış yere koydum. Şunu bir kır, şunu bir kır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik dediğim gibi. Şunları bir koyalım. Şöyle.
Evet. Gençler bu arada dur dur dur. Şey yapıp çıkalım. Şey yapıp çıkalım arkadaşlar. Şimdi bir tane şundan, tamam mı? Bir dakika, bizim kömürümüz nerede? Al abi kömürü de. Bloğumuz da var. Tamam, bir tane kamp ateşi yapalım. Sen bu arada bayağı ciddisin ha. Kamp ateşi. Abi kaç tane blok diyorsun ki? Al 17. Şu boş. Gençler bence biraz saçmalıyor şu an oyun. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi şey yapalım. Kendimize o zaman fırın yapalım. Yapacak bir şey yok. Şuradan hemen kendimize şöyle fırın ki güzel olsun. Hemen arkadaşlar hızlı hızlı şöyle 1, 2, 3, 4. Dörtlü bir fırın yaptık. Hemen şöyle 1, 2, şöyle 1, 2. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.